Kendine merhamet, merhametin ilk adımlarından birisi olmalı. Kendi nefsimize karşı kıyıcı olmamalıyız. Bazen biz kendini kınayan nefsi de çok abartıyoruz. Hakikaten söylediğiniz gibi depresyonda olan danışanlarımız özellikle kendileriyle ilgili hiçbir şeyi beğenmiyorlar. En ağır kamçıları kendilerine indiriyorlar, kendi ruhlarına indiriyorlar. Mesela ben bunu zaman zaman inanmış insanların bazı yanlış itikatlarında da görüyorum. Diyor ki ben çok çok iyi bir Müslüman olmalıyım. Şunu şunu yapmalıyım. Yapmadığım için çok günahkarım. O zaman hiçbir şey yapmama da gerek yok. Yani sorumluluktan tamamen kendini azat eden bakışlarla karşılaşıyorum. Kendini o kadar üst bir barem belirlemiş ki dindarlığının sahici ölçüsü olarak o kadar yukarılarda bir noktaya gözünü dikmiş ki oraya ulaşamayacaksa her şeyi boş versem de olur diye bakıyor. Veya kendi nefsini sürekli kınıyor. Kendimizi sürekli kınamak bizi gidebileceğimiz mesafeden de alıkoyar. İnsanın öncelikle kusurlarını kabullenerek başlaması lazım. Hiçbirimiz hayata mükemmel insanlar olarak doğmuyoruz. Bazı genetik olarak taşıdığımız yatkınlıklar var. Çevremizin imkan verip vermediği durumlar var. Bir de biz murad etmekle mükellefiz. Biz bazı şeyleri isteriz. Cenab-ı Hak bize verir ya da vermez. Bütün bunlara rağmen ama gayret göstermekle mükellefiz, değil mi? Yani önümüzde ne kadar engeller olursa olsun o yolu sonuna kadar yürümeye azmetmemiz lazım. Bizim yargılanacağımız şey o gayrettir. Bizim o yolu tamamlamamız ya da tamamlamamamız değildir. Sen toprağa bir tohum atmakla mükellefsin. Yeşertecek olan Cenab-ı Hak'tır. Bu anlayışta olursak herhalde kendimize biraz daha merhamet edebiliriz. Bir de şunu unutmayalım. Her insan kendi kusurlarıyla biriciktir. Bizi biz yapan şeylerden bir tanesi de kusurlarımızdır. Eksikliklerimizdir. Onları yol boyunca fark etmemiz, onlarla karşılaşmamız, onları gidermemiz, sonra başka bir kusurla karşılaşmamız biraz insanın keşfetme yolculuğudur hayat. Tekamül yolculuğudur. Kendimizi ne kadar keşfedersek, kendimizle ne kadar yüzleşirsek, kör noktalarımızı ne kadar görmeye başlarsak o kadar tekamül ederiz.